Birazdan yiyeceği dayaktan habersiz. Dur bakalım. <laughs> Diğer Toramansa burada keyif yapıyor. <laughs> O nasıl bir havlama lan? Kafa bir sağa gidiyor, sola gidiyor.
Kedinin bakışlarından anlıyor mu?
Ha.
Gidemiyor.
O bir de kedi ondan bayağı büyük, küçük değil. Sen boyuna bakmadan kime ha- havlıyorsun lan? He? Sen hiç boyuna baktın mı?
Gelsene gelsene. Gelsene. Pişkin pişkin yiyor da.
Şu an resmen sen bizim yemeğimizi nasıl yersin diyor ona.
Haklı.
Ya kardeşim burada keyif yapıyor. Senin ne işin var kediyle?
O dersini almış.
O dayak yedi bir kere. <laughs> Daha bir şey yapmadık kedi sana.
Hadi oğlum kıs kıs kıs.
Kedi kesti kendini.
Kedi bence atılacak ona yana. Oradan bekliyor.
Beni rahat bırak diyor şu an.
Bana bak bana, sen benim köpeğimi nasıl tehdit edersin?
Ha, böyle takılın böyle. Ne işiniz var sizin kediyle, ediyle, büdüyle?
Bak şimdi sıra sende.
Bir kere dayak yemiş, o kadar yaklaşmaz o.
Hiç de avlamıyor.
<laughs> Bu sessiz sinema. Sonuç olarak yattınız he.
Pes ettiler.
Zaten size göre bir rakip değildi.
O yılları vermiş şeye. Yaşlanmış, tecrübeli.
Siz ancak karıncayla savaşabilirsiniz.
Çalı çırpıyla.
Gene gidiyordu bakalım.
Var ya, geri kaçmaya hazır ha.
Hı.
<laughs>
Kedi biraz ağzını açtığı gibi şaşırıyor. Ya kedideki dişler sende yok.
Kedinin bir dişi yok ki zaten, alt dişi. Kedi patilerine güveniyor.
Tamam mı, kapatıyorum. Pisi. Bir el salla bakayım. Hiç konmuşsun havalara, neyse. Toramanlar geziyor.